Merhaba dostlar, ben watnela. Bugünkü listemizde en gerçekçi oyunlar var. Bir tane de artı olarak bonus var. O artı olarak koyduğum oyunun bonus olmasının nedeni oyun daha çıkmadı, şu anda ön kayıt yaptırabiliyorsunuz. Ama çıkması da uzun değil, bu sene falan çıkacak. Neyse, diğer listelerimiz gibi bunda da çeşit çeşit oyun var. Yani silah oyunları, araba oyunları, açık dünya oyunları, hayatta kalmaya çalıştığınız oyunlar ve bunun gibi bir sürü çeşitli oyun var. Bu oyunlardan bazıları çok yüksek telefon istiyor. Tabi aranızda çok yüksek telefon olmayan insanlar da olduğu için araya böyle düşük telefon isteyen oyunlarda serpiştirdim. Ve hemen şunu da hatırlatayım abi. Daha önceden de bir sürü yüksek grafikli oyunlar listesi hazırlamıştık. Bu yüzden oyun kalmadı gibi bir şey. Bu oyunları da bayağı zor buldum. Yani bazıları bilindik ama bazıları bayağı bilinmedik oyunlar. Bu yüzden eğer bu listede hoşunuza gitmeyen oyun varsa ya da oyununuzu bulamadıysanız diğer listelerde bakabilirsiniz. Ama zaten bu listeden illa elinize bir tane oyunda çıkacaksınız. Neyse, fazla uzatmayalım, hemen oyunlarımıza geçelim.
From dust.
Ark Survival Evolved. Bu oyunda sen dinozor görmüş bir masum köylüsün. Yani şöyle ormanda gezerken bir bakıyorsun karşısında T-Rex. Ne yapardın? Ben olsam kaçardım. Ama sen öyle yapmıyorsun, dalıyorsun abi. İşte bu şekilde devam ediyorsun. Oyunda online ve offline olmak üzere iki tane mod var. Offline olanda bazı dinozorları avla, bazı dinozorları da eğit taktiğinde. Online'da ise diğer oyuncularla bir koloni kuruyorsun ve 5 metrelik T-Rex'leri avlamaya çalışıyorsun. Aslında bu oyuna sadece bir dinozor oyunu demek biraz ayıp oluyor. Şimdi neden diyeceksiniz? Çünkü sadece dinozorları eğit falan filan değil. Aynı zamanda bir tane taktik geliştirmeniz lazım. Ve bu taktiği büyütüp daha yeni taktiklerle bunu süslemek için bir şeyler inşa etmeniz lazım. Veya da böyle balta sopa gibi bir şeyler yapmanız lazım. Bu da nerede olur abi? Hayatta kalma oyununda olur. Neyse, oyunun sistem gereksinimlerine gelelim hemen. Oyun 3 GB bir RAM istiyor. Yani birazcık yüksek sınıf telefonlar için bu oyun. Ve şunu da söyleyeyim, oyunda 80'den fazla dinozor türü var. Ve oyunun 2 GB'lık bir boyutu var. Neyse, hadi diğer oyunumuza. Warhammer 40K Freeblade. Bu değil bu. Yok lan. Bu tamam. Oyunun mantığı şu şekilde. Siz hayvan gibi gelişmiş olan kocaman bir makine yönetiyorsunuz. Makinenin her tarafı böyle silah dolu. Siz de bir tane savaştasınız. Karşınızdaki insanları teker teker avlamaya çalışıyorsunuz işte. Bu makinede tarımalı tüfekler var, füzeler var, bunun gibi bir sürü çeşit silahlar var. Savaşırken bu silahları kullanacaksınız. Hemen arada şunu diyeyim, oyunun kontrolü birazcık farklı. Ekrana tıklayarak falan tarıyorsunuz. İşte bu şekilde karşıdaki askerleri öldürmeye çalışıyorsunuz. Ya da sizin askerlerinizi korumaya çalışıyorsunuz. Yani bir nevi tankın biraz büyük modelisiniz. Aynı şekilde oyun size kendi makinenizi biraz daha geliştirmenize veya da özelliklerini değiştirmenize ya da boyasını falan filan değiştirmenize olanak sağlıyor. Bu şekilde her makine aynı değil de farklı farklı tarzlarda farklı farklı makineler oluyor yani. Ve ayrıca şöyle bir şey de var. Şimdi sizin karşınızdaki rakip de boş durmuyor. Onların da kendine ait bazı gelişmiş özellikleri var. Yani onlarda da sizin teknolojinizden var. Bu yüzden sizin gibi bayağı büyük makinelerle de savaşmak zorundasınız. Tabii makinelere silah mermi falan işlemiyor. Bu yüzden oyunda ekstradan bir yakın dövüş sistemi de var.
Grafik meselesine geçecek olursak da her bir ayrıntıyı düşünen çok ince bir grafik süslemesi var. Bu sayede hem sizin robotlarınızı hem karşıdaki robotları en ince ayrıntılarına kadar görebiliyorsunuz. Ve ayrıca gerek böyle füze atma animasyonları falan olsun, gerek adamların ölme animasyonları olsun, gerek adamı kılıçla kestiğinizdeki o animasyonlar olsun. 10 numara 5 yıldız abi. Neyse hemen sistem gereksinimlerine geçelim. Oyun pek bir yüksek telefon istemiyor. Orta ve yüksek sınıf telefonlarla rahat bir şekilde oynayabiliyorsunuz. Ayrıca oyun 1.4 GB küsürlük bir oyun. Ve son olarak da şunu hatırlatayım. Oyun aslında bir hikayeye dayalı gidiyor. Ama tabii ki de online seçeneği de var. Başka robotlarla falan da kapışabiliyorsunuz. Neyse hadi diğer oyunumuza. AstraCraft. Bu oyun harika bir NetEase yapımı bir oyun. NetEase'i zaten bilirsiniz. Neredeyse Google Play'deki oyunların yarısını o puşlar yapmış. Ve bu oyunda da kendini kanıtlayan çok güzel bir oyun yapmış. Oyunda siz küçük bir tane kutusunuz. Bunun etrafını böyle çevreleyerek böyle gerek böyle zırh falan ekleyerek, gerekse böyle ayaklar, kanatlar falan bir şeyler ekleyerek ya da böyle jetler, metler, silahlar falan da ekleyebiliyorsunuz bu arada. Böyle bir sürü alet ve edevat ekleyerek güzel bir tane robot hazırlıyorsunuz. Tabi bu robot da sizin becerinize bağlı. İsterseniz böyle küçük bir tane dört ayaklı bir şey oluşturun. İsterseniz de hayvan gibi güçlü bir tane bir şey oluşturun. Ya da isterseniz böyle full savunma odaklı bir şey oluşturun. İsterseniz böyle her tarafını silahla döşeyin. Hepsi size kalmış yani. İstediğiniz her şeyi yapabiliyorsunuz abi. Sonra işte oluşturduğunuz bir robotu kaydederek bir tane maça giriyorsunuz. Bu maçta da 5-6 tane sizin gibi kendi robotunu oluşturmuş insanlar var. Bunlarla beraber savaşıyorsunuz. Tabi herkesin robot hazırlama tarzı birazcık farklı olduğundan çok güzel bir savaş dönüyor abi. Şimdi olayı siz zaten anladınız. Biraz da grafiklere göz gezdirelim. Grafikleri cidden efsane abi oyun. Oyunda güneşin farklı zeminlerde farklı farklı yansımalarını bile eklemişler yani. Artı olarak hazırladığınız robotun en ince ayrıntılarına kadar görme imkanı sunmuşlar. Ve 10 numara 5 yıldız bir şey yapmışlar. Ve ayrıca efsane olan bir şey daha ekleyeyim. Oyunda mesela adam vuruyorsunuz ya da siz vuruluyorsunuz. O vurulduğunuz parça falan düşüyor. Yani böyle canınız yok. Başta söylediğim o beyni olan kutuyu korumaya çalışıyorsunuz. Oyunun oynayış stiline geçelim abi. Oyun 5v5, yani LoL'in kendi karakterinizi tasarladığınız hali gibi bir şey bu oyun. Bu sayede kendi takımınızla falan savaşabiliyorsunuz. Onlarla sessiz sohbet edebiliyorsunuz. Bu sayede taktikler veya stratejiler falan yapabiliyorsunuz yani. Ve sağlamından bir savaş çeviriyorsunuz abi. Neyse hemen bir sistem gereksinimlerine bakalım. Oyunu orta seviye ve yüksek seviye telefonlarda çok rahat bir şekilde oynayabilirsiniz. Düşük telefonlarda oynarsınız ama tabii birazcık kaliteden kısabiliyor. Neyse hadi diğer oyunumuza geçelim. Alba, A Wildlife Adventure. Arkadaşlar bu oyun sadece iPhone'da var. Bu yüzden Android kullananlar bir 30-40 saniye ileri sarabilir. Bu oyunumuzda siz Alba karakterindeki bir tane kızı yönetiyorsunuz. Bu Alba yaz tatilinde Akdeniz kıyılarında oturan dedesinin yanına gelmiş. Siz de etrafı falan keşfedip iyi şeyler yapmaya falan odaklanıyorsunuz. İşte oyunda böyle geziyorsunuz abi, bu yerleri falan keşfederken aynı zamanda bir topluluk oluşturmaya çalışıyorsunuz. Bir iyilik topluluğu tabii bu. İnsanları kendinize çekip iyi şeyler yapmaya odaklamaya çalışıyorsunuz yani. Siz de aynı zamanda böyle etrafı gezerek, etrafın bu güzelliklerini fotoğraflayarak falan güzel zamanlar geçiriyorsunuz. Tabi burada farklı farklı hayvanlar falan filan var. Bu hayvanları falan yabani hayata falan tanımaya çalışıyorsunuz. Aynı zamanda sizin kurduğunuz bu iyilik organizasyonuna bazı insanları falan çekmek için bu şekilde iyi şeyler yapmaya çalıştığınız ve etrafı dolaştığınız size iyi hissettiren bir oyun. Oyunun boyutu 318 MB.
Ve hem bilgisayarda oynayabilirsiniz hem de iOS 13 ve üstünde oynayabilirsiniz. Ve arkadaşlar oyun hakkında son bir şey daha söyleyeyim. Oyunun müzikleri efsane abi. Grafiklerinde ise her şeye çok güzel ayrıntılar vermişler. Neyse hadi diğer oyunumuza. CarX Rally. Bu sıradaki oyunumuz efsane bir rally oyunu. Tabi rally'leri bilirsiniz abi, böyle normal bir tane pist olmaz. Pist doğa olur. Bu yüzden oyunun doğayı çok iyi yansıtması lazım. Oyunda bunu gayet iyi yapmış. Güzel pistleri, haritaları, hatta yolları falan. Oyunda gayet güzel yerler var ve grafikleri de oldukça iyi. Hemen arabalara gelelim. Gayet çeşitli arabaları var. Ayrıca bu arabaların böyle yarışta falan kirlenmesi gibi çok iyi güzel detaylarla oyunu şahaneleştirmişler. Ve olmazsa olmaz yarış oyunlarında bir fizik olması gerekiyor abi kontrollerde. Bunu da bu oyun gayet güzel yapmış. Bazı insanlar için biraz zor olabiliyor ama çok güzel bir fiziği var abi. Ve bu oyunda birazcık yeni olduğu için bazı bug'lar falan var. Tabi sürekli güncelleme geldiğinde bunlar kaldırılıyor fakat şu ana kadar oldukça bu bug'lar yüzünden linç yemiş bu oyun. Sistem gereksinimlerine gelecek olursak biraz yüksek telefonlar istiyor. Oyunu bazı orta sınıf telefonlarda veya yüksek telefonlarda oynayabiliyorsunuz. Ve boyut olarak da yaklaşık 500 MB'lik bir oyun. Neyse hadi diğer oyunumuza. Şimdi beyler, şimdi şöyle açıklayayım. 16 tane farklı araç var. Siz bu araçları tanka dönüştürüyorsunuz abi. Cidden böyle tanka dönüştürüyorsunuz. Silahlar takıyorsunuz, savunmalar takıyorsunuz. Tabi oyundaki araçların silah ve mühimmatlarını kendiniz seçiyorsunuz. Rakibin kullandıkları savunmaya ya da saldırıya göre hem savunmanızı hem de saldırınızı ayarlamanız gerekiyor. Yani böyle bir strateji uyguluyorsunuz kendi kafanıza. Ondan sonra da atlayıp eziyorsunuz zaten bütün arabaları. Oyunda Türkçe dil desteği yok. Bu biraz sıkıntı tabi. Ama çok da gerektiren bir durum da yok oyunda. O kadar yani görüyorsunuz zaten arabanın üstüne ekleyeceğin silah veya da savunmaya falan filan. Pek de gerek yok yani. Onun haricinde o kadar eğlenceli bir oyun. Onun haricinde oldukça yüksek grafiklere sahip. Yani cidden yüksek grafiklere sahip, böyle gerçek gibi her şey. Aynı zamanda hem büyük hem de taktiksel avantaj oluşturabileceğiniz güzel maplere sahip. Ve gerek arabaların en ince detaylarına kadar grafiklendirmesi, gerekse renklerin canlılığı falan filan oyunu oldukça hızlı ilerleyen eğlenceli bir oyun yapıyor. Neyse hemen sistem gereksinimlerine gelelim. Oyun çok fazla büyük bir oyun değil, 45 MB'lik bir boyuta sahip ve ayrıca düşük telefonlarda bile oynanabiliyor. Neyse hadi diğer oyunumuza. Just Survive. Bir dakika nişan alayım. Tamam. Bu oyunda da işte böyle geyikliği falan avladığınız bir hayatta kalma oyunu. Oyunun mantığı her zamanki mantık. Bir adaya düşmüşsünüz. Nasıl düştüğünüzü bilmiyorsunuz. Vahşi hayvanların arasında kalmışsınız. Ne oluyor lan falan filan diyorsunuz işte. Baktınız ki kaçış yolu yok. Onları bunları öldürüp kendinize bir ev falan inşa ediyorsunuz. Bir şeyler inşa ediyorsunuz. Bu adadan kurtulmaya çalışıyorsunuz falan filan böyle şeyler. Oyunun özellikle ön plana çıkan bir tarafı devasa bir haritası var abi. Hayvan gibi bir harita. Ve bu devasa haritada sizi tokatlamak için yamyamlar ve vahşi hayvanlar falan var. Grafiklere geçmeden önce size şunları da söyleyeyim. Oyunda dediğim gibi yamyamlar falan var. Bunların da silahları falan var. Yani cidden silah var. Tüfek falan var. Bu yamyamlar tüfekleri nereden buluyorsa artık. Size sadece böyle vahşi hayvanları falan öldürüp onlardan bir şey falan üretmeye çalışmayacaksınız. Aynı zamanda bu hırsızlık falan yapıp bu yamyamlardan bir şeyler falan da çalmaya çalışacaksınız. Bu sayede oyunun eğlencesi biraz daha artıyor yani. Yani dızcılık her zaman eğlencelidir. Neyse grafiklere gelelim. Oyunun grafikleri hayvan gibi parlak. Yani güneşin havada olduğunu bayağı bir hissettirmiş size. Her tarafı çok parlak yapmışlar. Ayrıca silah kullanma animasyonları falan filan olsun. Gayet güzel ve yerinde. Hemen sistem gereksinimine gelelim. Oyunu orta ve yüksek sınıf telefonlarda çok rahat bir şekilde oynayabiliyorsunuz. Ve oyunu iPhone'da bulamayabilirsiniz. Daha yeni olduğundan iPhone'a daha gelmedi. Ve dediğim gibi daha yeni olduğundan da baya bir bug var. Neyse diğer oyunumuza. Rangers of Oblivion. Son oyunumuz ise bir MMORPG oyunu. Zaten bu tür oyunları bilirsiniz, böyle garip yaratıklar falan olur. Bu oyunda da hayvan gibi, cidden böyle hayvan gibi yaratıklar var. Oyunun 10 numara görsel kalitesi var. Ya da öncelikle kaliteye geçmeden önce şunu açıklayayım. Oyunda çok güzel bir açı var abi. Normalde MMORPG oyunlarda açı biraz daha tepeden olur. Bu sayede grafiklerden biraz daha kısarsalar da fazla göze batmaz. Yani tepeden gözüküyor. Adamların ayağındaki veya da karnındaki grafikleri neden eklesin bu oyunlar? Ama bu oyundaki 10 numara grafikler dediğim şu şekilde: oyundaki açı biraz daha geniş. Oyundaki karaktere bakış açınız biraz daha arkadan olduğu için önünüzü tam anlamıyla görmeniz lazım. Bu sayede gördüğünüz alan falan da çok olduğu için hem size o evrendeymişsiniz gibi bir hissiyat yaratıyor, hem de kendi kendine görüntüsünün güzel olma zorunluluğunda bırakıyor. Ve oyunda karakterinizi ciddi anlamda her şekilde özelleştirebiliyorsunuz. Saçını, gözünü, elini falan filan diyorum tabi. Ve 6 tane farklı silahları kullanarak kendinize özel skill'lerinizle güzel kombolar yapıp güzel bir takım savaşı vermeye çalışıyorsunuz. Bu arada oyunda takım kurup diğer yaratıkları falan öldürmeye çalışıyorsunuz. Çünkü bayağı büyük ejderhalarla falan savaştığınız için bu sayede bir takım oluşturup onlarla birlikte savaşmanız gerekiyor. Oyunda çok sevdiğim özelliklerden bazıları ise şu şekilde. Oyunun çok güzel 3D grafikleri var, tamam eyvallah. Bunun yanında oyunda bir de gece gündüz döngüsü gibi, fırtınalar gibi haritayı zenginleştirecek ve oyununuzu daha da böyle eğlenceli bir hale getirecek çok güzel ayrıntılar ve modellemeler var. Ama tabii bu kadar böyle güzel grafikler, güzel modellemeler falan da bazı şeyleri götürebiliyor. Oyun bayağı bir şarj yiyor abi. Oyunda güzel bir telefonunuz yoksa bayağı bir şarjınız gidebiliyor. Ama tabii güzel bir telefonunuz varsa bu şarj gitme olayını pek de fazla önemsemiyorsunuz. Pek de fazla kasılma, donma gibi şeyler de olmuyor. Bu arada dediğim gibi oyun orta ve yüksek telefonlarda oynanabiliyor tabii ama orta telefonlarda biraz daha oyun kalitenizi düşürebiliyor. Neyse diğer oyunumuza. Diablo Immortal. Arkadaşlar bilgisayardaki Diablo evreni yakında telefonda taşınıyor. Ve ciddi anlamda telefondaki diğer MMORPG oyunların kralı olmaya geliyor abi. Oyuna şu anda ön kayıt yaptırabilirsiniz. Şu anda Google Play'de yani açık ön kayıtlar. Ve şunu da diyebilirsiniz, oyun şu anda daha çıkmadığı için nereden biliyorsun grafiklerin güzel olacağını falan filan. Oyun bazı insanlara beta sürümünü falan dağıttı. Yani oyun tanımamız için veya da böyle bug'larını falan bulunması için bu şekilde. Bu sayede diğer videoları falan izledim. Ve onlardan gördüğümüz kadarıyla hem kontrol olarak hem de grafik olarak 10 numara 5 yıldız abi. Zaten Diablo evrenini az çok bilirsiniz. Abartı bir grafik yoktur ama grafiği de hem yerinde ve hem de 10 numaradır. Bunu da telefon evrenine çok güzel yansıtmışlar. Şu anda fazla bir şey diyemiyoruz ama yakında çıkacağı zaman bu oyun hakkında bayağı bir konuşacağız galiba. Arkadaşlar bugün tam 8 tane çok efsane oyun ve artı olarak da bir tane bonus oyun inceledik. Umarım ki hem kendinize uygun hem de grafikleri size uygun bir oyun bulmuşsunuzdur. Ama tabi bulamadıysanız veya da daha fazla oyun istiyorsanız üzülmeyin. Kanalımızda çeşit çeşit oyun var. Girip istediğiniz türe istediğiniz şekilde bakabilirsiniz. Ve sen de aramıza katılmak istiyorsan hemen abone olup bize katılabilirsin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.